Merhabalar efendim. Bugünkü videomda sizlere mümin müminin aynasıdır kelamının ifadesiyle yola çıkarak ayna denildiği zaman biz ne anlarız? Nasıl bir aynalık vazifemiz var? Bunun hakikatinden Allah ilmiyle anlatmaya çalışacağım efendim. Şimdi bizler bizden açığa çıkan bazı davranış ve olayların sonucunda olumlu bir sonuç elde ettiğimizde, olumsuz bir sonuçla karşılaştığımızda hep bizden biliriz. Fakat olumsuz bir hadise ve sonuçlarla karşılaştığımızda ise hep karşıyı suçlarız. Bunun neden böyle olduğunu hiç kendi kendinize sordunuz mu? Bunun hikmetini Kur'an'da bir konuda anlatırken o konudan ele alarak size anlatmaya çalışayım efendim. Şimdi Kur'an'da şöyle bir konu geçer. Allah bütün varlıklarını toplar, şeytana, iblise, Adem'e secde etmesini emreder. O da ben nurdan, ışıktan, ateşten yaratıldım. Adem'e secde etmem der. Yani secde etmez. Dolayısıyla Allah da madem sen secde etmiyorsun, ben de kainat var olduğu müddetçe seni cennetimden men ediyorum der. O da madem cennetimden men ettin, ben de kainat var olduğu müddetçe Adem oğlunu yanıltmakla meşgul olacağım der. Şimdi burada anlatılan bu konuda hikaye kısmında ne anlamı var dersiniz. Fakat buradaki hikmet bizi bize bildiren bir açılım vardır efendim. Derinlemesine bir bakış açısıyla baktığımız zaman burada bizi bize bildiren bir mana vardır. Şimdi 20. yüzyıla kadar evrenin var oluşunu maddeden ibaret olduğunu savunuluyordu. Fakat 20. yüzyılda artık bu anlaşılmıştır ki madde denen bir şey yoktur. Maddeden değil, atomdan, atom altı parçacıklardan, nötrondan, protondan, dolayısıyla dalga boyutu ve ışıktan, nurdan, frekanstan meydana geldiğini ve maddenin olmadığını kuantum anlayışıyla, bakış açısıyla bu artık onaylanmıştır. Şimdi burada ne anlatılmak istenir? Demek ki bizler bir madde değil, bir ışık boyutuyuz, bir frekansız, bir dalga boyutuyuz. Burada her ikisi de hem melek hem Adem boyutu, her ikisi de bizde olan boyuttur. O meleki boyutumuzun, yani iblis oluştaki Varlığımızın iblisteki değeri ise bir olumlu olan bir şeyi, olumlu olan bir hadiseyi biz kabul etmeyişimiz bizim olumsuzluk alana düşüşümüzdür. Dolayısıyla o kabulsüzlük eki secde etmeyişimizdir. O bizde mevcut mu? Mevcut. Adem ne? Adem ise o dalga, frekans, ışık boyutunun sıkıştırılmış hali. Biraz daha katı hali. Fakat bu görünümdeki durumu. Şimdi insanın, daha doğrusu insan iblisten üstün vasıfları olarak yaratılmıştır. Şimdi insanın cin taifesinin hocası olarak bilinen iblisten üstün vasıflarda olmasının hikmeti, serbest dolaşan bedensiz meleki boyuttaki varlıklardan üstünlüğü o varlığın efal sıfatı boyutunda oluşudur. Yani Adem'den üstünlüğü efal sıfatında olup serbest dolaşı, yani hareket halinde oluşu ve hareket boyutunu aşamamasından dolayı da bu meleki boyut orada o boyutta kalan varlıktır. Yani meleki boyutta olanlar efal boyutunu aşamayan varlıklardır. İnsan denen halife ise sıfat, zat boyutlarının hakimiyetinden dolayı ondan üstün bir varlık olarak halk edilmiştir. Yani insanda efal, sıfat, zat boyutları her üçü de mevcut olan bir varlıktır. Üstünlüğü de bu üç sıfatı da hakim oluşundandır. Ama insan esma tecelliyatlarının aynı zamanda bir bütünüdür. Efal, sıfat, zat sıfatlarının hepsinin insan varlığında halk edilmesidir. Bu vasıfların kendinde taşımasıdır. Şimdi insanoğlu doğduktan sonra dışarıdan şartlanmalarla çevrenin yetiştirdiği, çevrenin empoze ettiği şartlar, zanlar ve kayıtların sonucunda edindiği resimler ve edinimler sonucundaki hologramik dünyasında yansıyanı, o dünyadan yansıyanı açığa çıkartan bir tecelliyatlarla yansıyan, açığa çıkartan bir varlık olarak esma boyutlarından tecelliyatların açığa çıkan varlık olarak bilinir. Dolayısıyla o boyutun esma boyutundan tecelliyatlarının bir bütünüdür insan. Fakat bu esma boyutlarının bir bütünü olmasına rağmen açığa çıkardıkları şimdiye kadar doğduktan halkın empoze ettiği resim, inanış, kabul, kabulsüzlük, birçok resimlerle, duyularla, şartlar, zanlar boyutuyla ve kayıtların hepsi o edinimlerinin açığa çıkışıyla karşıya yansıtırız. Onların karşıya yansıtmamızın dünyasını yaşarız. Ve bu dünyayı biz gerçek zannederiz. Halbuki kendi hologramik dünyamızdaki kayıtların açığa çıkışının sonucu olduğunun farkında değiliz. Biz de karşımızdaki yansıyan, karşımıza gördüğümüz kişideki kabulsüzlüğümüz, beğenmediğimiz, istemediğimiz, arzu etmediğimiz şeyi biz onda olduğunu zannederiz ve nefretle bakarız veya istemeyiz. Halbuki o karşımızdaki gördüğümüzün şeyi bizim iç alemimizdeki kaydın yansıması olduğundan farkında değiliz. Çünkü oradan bize yansımıyor. Bizden açığa çıkanları görüyoruz çünkü. Bizden yansıyanı görüyoruz. Bizden yansıyan da olumlu yansıyorsa bizden biliyoruz. Olumsuz yansıyorsa karşıdan biliyoruz. Şimdi işte aynanın karşısına geçtiğimiz zaman biz şuurlu bir varlık olduğumuzdan dolayı, ayna bizi olduğumuz gibi gösterdiğinden dolayı hep içimizdeki neşemiz ve dışımızdaki görselliğimizin olduğu gibi nesnesel bir bütünlüğü görürüz ve bizden deriz. Fakat aynanın karşısına bir hayvan, yani bir kedi, bir köpek koyduğumuz zaman o kedi ve köpek aynada şuursuz olduğundan dolayı ne görür? Başka bir varlık görür. Dolayısıyla aynayı tırmalar, aynaya saldırır. Neden? Başka bir varlık gördüğü için. İşte biz de karşıdan gördüğümüz zaman, karşıdan bildiğimiz zaman bizden yansıyanın bizden olmasına rağmen biz karşıdan bildiğimiz zaman işte şeytanın yanıltması buradadır. Kainat var olduğu müddetçe ben Adem oğlunu yanıltacağım dediği hep karşıdan bilişimizdir. Oysa her şey bizim esma boyutumuzun, yani hologramik dünyamızda kayıtlarımızın açığa çıkışının sonucudur. Ama olumlu, ama olumsuz. Olumsuz görürsek demek ki bizdeki olumsuz kayıtlardan dolayıdır. Oysa içimiz aşkla dolduğunda, yani Vedud esması çıktığında biz o boyutların hepsi kabulsüzlük boyutları kaybolduğundan karşımızdakini hiç kabulsüzlük boyutunda görmeyiz. Olumsuz da olumlu görürüz, olumluyu da olumlu görürüz. Neden? Bizden yansıyan çünkü hep olumlu. Dolayısıyla buradaki hikmet, her şeyin açığa çıkan, aynadan yansıyan biz olmamıza rağmen hep karşıdan bilmemizdeki sebep, Bizim iç alemimizdeki kayıtlarımızın, daha doğrusu efal bölümümüzü, yani meleki boyutumuzu aşamayışımız, o sıfatı aşamayışımız. Aşamadığımızda ne oluyor? Üst tecelliyatlara kabulümüz olmuyor. Evren sınırsız tecelliyatlar boyutu olduğundan biz demek istiyoruz ki bu bilgi bize yeter, bu bilgide kalalım. Diğer frekanslara gerek yok. Ben bilirim modunda. Dolayısıyla bu ego, bu kibir, bu kabulsüzlük, teslimiyetsizlik bizim cennetten, daha doğrusu cennetten kovulmamıza, olumsuzluk alanına düşmemize sebebiyettir. Yaşarken de her hastalıklar olsun, şeyler olsun, karşımızdaki kabulsüzlük olaylarımızda olsun, hep bu boyutu yaşadığımızdan dolayıdır ki sıkıntılar bitmez. Neden? Olumsuzluk, olumlu alandan olumsuzluk alanına düşmüşsündür o zaman. Kabulün yok, teslimiyetin yok. Secde etmiyorsun. Oysa secde ettiğinde efal boyutunu aşıyorsun, sıfat boyutuna geliyorsun, zat boyutuna geliyorsun. Yani sınırsız tecelliyatlara gark oluyorsun. Bu uluhiyet yolunda. İnsan bilmelidir ki inandığını kendinden projekte edip kendinden yansıyan hayatı yaşamaktadır. Ve inandığını gerçeğe dönüştürmektedir. Her birimizin inancı, imanı hayat aynasından tekrar kendimize sunuluyor. Ayağına taş değse kendinden bil ayeti bu yüzden nail olmuştur. Yaşadığımız, başımıza gelen olayların hepsi bizden, bilmeliyiz ki bizim bakış açımızdan. Yaşam öyle bir yaşam ki özünü bilen, bulan ve bulamayanlar arasında yaşanan yaşam mücadelesinin aynada yansıyanıdır. Yani AYNIYI aynada görmektir bir yerde. Başımıza gelen olayları bizim değil de karşıdan bilirsen bilmelisin ki şirktesin. Şirk boyutundasın. Çünkü başımıza gelenler inandığın düşüncelerin kendinden projekte edip düşünce, ifade ve fiiliyatlarının sonucun hayat aynasından yansımasıdır. Sonuç senden çıkanın oluşumudur. Her şey senden yansıyandır.
Ne diyor Tapduk Emre? Hak'tan gelen bir sözler, bütün sözler insana bir şey <clears throat> öğütler. Kendine bir ayna bul. Aynada bir kusur görürsen aynayı kırma. Kusuru kendinde bil. Aynanın ne günahı var? Aynanın bir günahı yok ki. Onun için <clears throat> bu yüzden başımıza gelen hepsi bizim içimizdeki aynadan yansıyan düşüncelerimizi projekte ettiğimizden ise ki öyle, o zaman güzel düşünelim, güzel görelim, güzel yaşayalım. Sen mutlu olduğunda tüm dünyanın mutluluğunu görürsün. Sen güldüğünde bütün dünyanın güldüğünü göreceksin. Bilmelisin ki her şey senin iç alemindeki aynadan yansıyandır. Velhasılı kelam bizlere selam derken başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla efendim.